Kadınlar mutluysa, kadınlar huzurluysa, e, sabah kalkıp bir işe gidebiliyorlarsa, kendi ayakları üzerinde durabiliyorlarsa o kentte yaşam vardır ve yaşam hani yaşanılabilir bir kent.
Toplumda bir eşitlik olmalı bana göre. Kız çocuğuyla erkek çocuğunda aynı şekilde bir muamele yapılması lazım. Eğitimde olabilir, sosyal yaşantıda olabilir, aileler bilinçlendirilebilir belediyelerde.
Ben emekli öğretmenim. Bizim zamanımızda kızlar bu kadar okula gönderilmezdi. Şimdi bu biraz arttı ama gene de eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması gerek.
Güvenlik güçlerinin her yerde olması, aydınlatma olması, gecenin bir vakti giderken sürekli arkamıza bakmamak için, korkmamak için.
Hangi yaşta olursak olalım, sağlık hizmetlerinden kolayca ve uygun fiyata ulaşabilmek istiyoruz.
Park, bahçe, oturma, bir konuşma, bir toplantı bizler için de çok iyi olur. Evden girip çıkamadığımız için biliyorsunuz engelliler falan. Öyle bir iş olursa çok iyi olur.
İşte benim yaşam alanımı bana göre hani dizayn edilmesi, işte benim ulaşımımın kolaylaştırılması veya bana göre hani kursların, meslek edindirmelerin, işte birtakım gereksinimlerin yerine getirilmesi gerekiyor.
Yaşadığım şehirle ilgili ben de söz sahibi olmak istiyorum. Bizi ilgilendiren kararlar alınırken bize sorulsun, oldu bittiye getirilmesin. Bizim verdiğimiz cevaplara göre yeni uygulamalar geliştirilsin isterim.
Biz burada on bir arkadaşız ama ben burada yaparken işte eşim pazar alışverişini yaptı. Diğer arkadaşımızın eşi işte fırını yaktı. Aynı şey şehir için de geçerli. Kadın her yere giriyor, başarıyor ama destekle beraber daha da güçlü oluyor.
Çeyizlik tabaklarımla, birkaç masa sandalyeyle başladım. Ama benim en büyük destekçim eşim oldu. Toplumun desteklemesi de çok önemli, mülki amirlerin desteklemesi çok önemli.
Bizim burada tarlamız var, sebzemiz, meyvemiz. Kış aylarında örgü örüyorum, dikiş dikiyorum. Pazarda bize yer açılsa hem satış yaparım hem üretirim. Ee, bir aileme katkı sağlamış olurum.
Ben iki bin on dokuzdan beri buradayım. Hem çocuklarımla hem eşimle <laughs> hem işimle güzelce götürüyoruz. Kadınlara saygı, kadınlara güven, kadın erkek eşitliği olarak olduğu zaman her şehirde aynı olabilir bence.
Gelinim çalışmak zorunda. Ben yaşlıyım, gücüm yetmiyor. Gelinim kreş olsa da çocuğunu verse, baksa işinde çalışsa, ayrılmasa işinden daha iyi olur.
Kadına yönelik şiddetle mücadele konusu daha çok önceliğe konmalı diye düşünüyorum. Ee, ve bir sürü şey yapılabilir aslında burada. Ee, psikolojik e, danışma hatları, e, dayanışma alanları, kadın danışma merkezleri, bir sürü şey yapılabilecek bir sürü şey var. Ee, ve bence bir şehirde kadınlar kendilerini yalnız hissetmiyorlarsa o şehir kadın dostudur.